Çağrı yaptık, sesimize ses verdiniz. Bu bölgedeki gelişmeler bir tek beni ya da öbürünü şahsi olarak ilgilendiren bir şey değil, toplumsal bir olaydır. Herkes tepkisini koyacak. Bugün burada, yarın başka bir yerde aynı işlemler yapılacak. Onun için sağ olun, hepiniz geldiniz. Şimdi bu işle ilgili Malatya ÇEP Başkanımız Seyfi Hoca gelişmeleri anlatsın. Bu konuda o çalışmaları yapıyor, o bilgili. Size Seyfi Hoca gerekenleri anlatsın.
Arkadaşlar, herkese merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Malatya Çevre Platformu'nun kuruluş nedenlerinden kuruluş ateşlemesini yapan yer bizim Atma'dır arkadaşlar. Sondajların başlamasıyla nedenini öğrenmek için yaptığımız araştırmalarda bize çeşitli şeyler söylenmesine rağmen yaptığımız araştırmalarda bulduğumuz sonuçlar hiç de öyle olmadığını gösterdi. Şu anda Yoncalı Barajı sahasında tespit ettiğimiz sondaj sayısı, yapılacak sondaj sayısı, tespit edebildiklerimiz şu anda 136 tane. Bunların yarısından fazlası bu üst bölgede, bizim Aşotik bölgesinde, yukarıya doğru çıkan bölgede ve mezralarını kapsıyor. Bu kadar sık bir sondaj yapılması, tahminlerimiz sondajların 200 civarında olması. Bu şekilde yapılan bir sondajın bir başka şeylerle açıklanamıyor. Ya zengin bir maden yatağı var, ne olduğunu ifade etmiyorlar bize, ya da başka bir nitelikli var. Çünkü baraj sahası tüm Arguvan'ı sulayacak bir şeydir. Sondajlara dikkat ettiğiniz zaman hepsi de özellikle baraj sahasını besleyen su kaynakları üzerinde yapılmaktadır. Şimdi bu nedenle burada yapılan sondajlar hepimiz için, Arguvan'ın tümü için tehlike arz etmektedir. O nedenle buradaki sondajları biz eğer ki bu sondaj aşamasında bu madencilik faaliyetlerine veya engel olamazsak, ondan sonra bulacakları ruhsatlandırılıp veya kazılar başlandıktan sonra yapılması gereken hiçbir şey buna engel olmayacaktır. O nedenle şu anda bu arkadaşlarımız burada toplanarak bu tepkisini dile getirmek istemişlerdi. Bu arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Tekrar kendilerine hoş geldin diyorum. Sağ olun. Arkadaşların düşüncelerini ifade etmek isteyen arkadaşlar, Muharrem abi. Buyur abi, sen düşüncelerini ifade et. Arkadaş, düşüncelerini ifade etmek isteyen arkadaşlar bir şey etsinler. Buyurun Muharrem abi.
Ben Muharrem Bayram. Bu yörede 35 yıldır arıcılık yapmaktayım. Buranın doğal yaşamının sürdürülebilmesi için özellikle siyanürlü her türlü çalışmaya karşı mücadele yapacağımızı kararlılıkla belirtiyorum. Teşekkür ediyorum. Herkese sağ olun.
Mehmet Ali.
Ben de Mehmet Ali Çıplak, ben de bu köylüyüm, Şotikliyim yani. Ben bir şey dikkatimi çekiyor, bir vurgu yapmak istiyorum. Bu iş sadece bizim işimiz değil. Bu iş Atmalıların, Arguvanların, Malatyalıların, herkesin işi. Ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Bizim Arguvan'ı düşünecek olursak, Arguvan Belediyesi, Arguvan Vakfı, Atmalılar Derneği, Atmalılar Vakfı, Arguvan Köy Dernekleri, Arguvan muhtarlıkları hep beraber bu işi götürmeliyiz. Ayrı ayrı olursak ya da ayrı olmayız da, yani birileri dışında kalırsa, bu olayın dışında kalırsa kesinlikle başarısız oluruz. Onun için mutlaka muhtarlıklar, köy dernekleri, kaymakamlığı da bu işin içine almalıyız. Arguvan Belediyesi özellikle, Arguvan köy dernekleri ve muhtarlıklar, herkes hep beraber bu işi yapmalıyız. Buradan da köy muhtarlarına, köy derneklerine, Arguvan Belediyesi'ne çağrıda bulunuyorum. Mutlaka gelin burada bu eyleme, bu doğa katliamına hep beraber mücadele edelim diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok güzel.
Bir şey daha açıklamak istiyorum. Şotik Derneği olarak bir açıklama yapmıştı. Bu ani gelişmeden dolayı buraya gelemediler. Onlar da önümüzdeki dönemde her türlü desteği vereceklerini beyan etmişlerdir.
Çok iyi, çok güzel. Arkadaşlar buyurun. Arkadaşlar açıklama yapmak isteyenler, konuşmak isteyenler.
Sen gerekeni söyledin zaten. Şimdi bir şey kalmadı zaten.
Arkadaşlar, Malatya Çevre Platformu olarak kuruluşumuzdaki temel amaçlardan biri vahşi madenciliğe engel olmaktır. Bu nedenle Mehmet Ali arkadaşımızın söylediği şeylere yürekten katılıyorum. Bu kurumlara Mehmet Ali arkadaşımızın yaptığı çağrıya Malatya Çevre Platformu sözcüsü olarak imzamı atıyor, katılıyorum. Kendisine de bu konuda teşekkür ediyorum Mehmet Ali arkadaşımıza.
Sağ olun.
Arkadaşlar konuşmak isteyenler, tepkisini dile getirmek isteyenler, düşüncesini dile getirmek isteyenler buyursunlar, dile getirsinler.
O zaman gidelim bir de olay mahallinde.
O olay mahalline gidelim arkadaşlar. O zaman orada orayı görelim. Oradan şeylerimize arkadaşlar görelim yerini. Hep beraber oraya geçelim.
Hocam bugün zaten muhtemelen çalışma yapmıyorlar. Geleceklerimizden haberdar oldukları için muhtemelen çalışma yok ama bölgeyi yine gezelim. Evet.
Siz bilirsiniz.
Evet, gezelim yine de yani en azından
O zaman arkadaşlara şey edin Barış Bey, şey yapın arkadaşlar düşüncelerini ifade etsinler herkes.
Peki hocam, maden teknik aramadan size herhangi bir bilgi verildi mi?
Arkadaşlar şimdi MTA'dan şey ettiğimiz zaman bize sağlıklı bilgi verilmiyor. Bize söyledikleri şey klasik açıklamalar, işte kömür arıyoruz diyorlar. Fakat Kömür sahası daha önce yapılan açıklamalarda her sizler de bilirsiniz. Kavunluk Deresi'nde, Şotik Deresi'nde kömürler çok daha önce tespit edilmiş vaziyette. Bu tespit edilen kömürlerin olduğu yerde şu anda yaklaşık 70'e yakın sondaj yapılıyor. Kömürün tespit edilmiş olduğu bir yerde tekrar bir sondaj çalışmasının yapılması ne anlam teşkil ediyor bilemiyoruz. Fakat çıkan haberler, bakın bize gelen bilgiler içerisinde tahlil yapılan sondajlarda altın numunesi bulunduğu, bu altının da ne kadar olduğu konusunda raporlar var. Fakat insanlarımız bu raporlara ulaşamıyor, şey demiyor. Bizlere gelen bilgiler ışığında bu kadar sondajın yapılması bizde şüphe yarattırıyor kendi söyledikleri sebeplerden dolayı. O nedenle da temkinli olmak zorundayız. Temkinli davranmadığımız takdirde doğamızı katledecek madenlerin, vahşi madenciliğin, yağma şeklinde süren madenciliğin yöremizi yok edeceğini de herkes bilmesi gerekiyor.
Teşekkür ederiz.